Temsilcimiz Bodrumspor'un mücadele ettiği ikinci Lig'de kura çekimi yapıldı. T F F ikinci Lig'de beyaz ve kırmızı grubu oluşturan takımlar belli oldu. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu T F F ikinci ve üçüncü Lig'in gruplarında yer alacak takımlar bugün yapılan kura çekimiyle belirlendi. T F F Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde T F F birinci Başkan Vekili Servet Yardımcı, T F F Başkan Vekili Yılmaz Büyükaydın, T F F Genel Sekreteri Kadir Kardaş, Genel Sekreter Yardımcısı Özcan Şepik, Profesyonel Kurul Genel Direktörü Tuncay Yanık ve Maç Planlama Müdürü Besim Yalçın tarafından gerçekleştirilen kura çekimine ikinci ve üçüncü Lig Kulüpler Birliği Derneği Başkanı Volkan Can ve Yönetim Kurulu üyeleri katıldı. Kura çekimine Bodrum Belediyesi Bodrumspor Başkanı Rıza Karakaya da katıldı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda T F F ikinci Lig beyaz ve kırmızı grup olarak iki gruba ayrılırken, kırmızı grupta yirmi, beyaz grupta on dokuz takım yer alıyor. T F F üçüncü Lig'de ise müsabakalar iki, üç ve dördüncü grupta on yedi, birinci grupta ise on altı takımla oynanacak. T F F ikinci Lig on dokuz Eylül iki bin yirmi tarihinde başlarken sekiz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde sona erecek. Ligde beş, on, on beş, yirmi dört, yirmi dokuz ve otuz dördüncü hafta maçları hafta içi oynanacak. Bodrumspor'un mücadele edeceği kırmızı grup takımları şu şekilde: bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor, Başkent Akademi, Bayburt İl Özel İdare Spor, Bodrum Belediyesi Bodrumspor, Elazığ Spor, Etimesgut Belediyespor, Eyüp Spor, G M G Kastamonu Spor, Karacabey Belediyespor, Kardemir Karabük Spor, Kırklareli Spor, Kırşehir Belediyespor, Pazar Spor, Pendik Spor, Sakarya Spor, Serik Belediyespor, Sivas Belediyespor, Tarsus İdman Yurdu, Turgutlu Spor, Van Spor Futbol Kulübü.